Merhaba arkadaşlar, Kanal D'nin 20 senedir devam eden efsane dizisi Arka Sokaklar'ın 723. bölümü ile ilgili 5 güzel soru hazırladık. Sorulara geçmeden önce videoyu hemen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Soru 1: Cevher, bu bölümde Selin ve Ayşecan'ı ne ile tehdit etmektedir? 10 saniye cevap süren başladı. Doğru cevap Cevher, ölümcül bir gazla Selin ve Ayşecan'ı zehirlemeye çalışmaktadır olacaktı. Soru 2: Selin'in arabayla kaza yapmasına sebep olan etken nedir? 10 saniye cevap süren başladı. Doğru cevap Cevher'in elindeki zehirli gaz saldırısı, Selin'in kontrolünü kaybetmesine ve arabayla kaza yapmasına sebep olmuştur olacaktı. Soru 3: Hüsnü, Ali'nin durumunu öğrenmek için ne yapar? 10 saniye cevap süren başladı. Doğru cevap Hüsnü, Ali'ye gidip ne olduğunu öğrenmeye çalışır olacaktı. Soru 4: Ali, Pınar'la olan karşılaşmasında ne yapar? 10 saniye cevap süren başladı. Doğru cevap Ali, Pınar'ın onu ziyarete geldiği sırada ansızın Pınar'ın boğazına yapışır olacaktı. Son soruya geçmeden önce para kazandıran uygulama Bilen Kazanır'ı ücretsiz indirip soru çözerek para kazanabilirsiniz. İndirme linkini yoruma bıraktım. Soru 5: Bu bölüm hangi karakterlerde tehlike ya da belirsizlik barındırmaktadır? 10 saniye cevap süren başladı. Doğru cevap Selin ve Ayşecan'ın zehirlenme tehdidi, Hüsnü ile Ali arasındaki yüzleşme ve Ali'nin ruhsal, psikolojik değişimi tehlike, kararsızlık unsurlarıdır olacaktı. Arka Sokaklar 723. bölüm testi bitti. Kaç soruyu doğru bildiniz yoruma yazın. Arka Sokaklar testini kaçırmamak için kanalımıza abone olun.